Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Evet. Dünyada da bildiğiniz gibi şey oluyor, elli kredi almıştık. Yine alacağız umarım. E, bu arada bunu fark ettim. Poco'nun kupası neden dört yüz otuz bir? O otuz bir neden var? Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Tutar ben. Supercell. Neden otuz bir var? Neden? Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlarımla, e, okul arkadaşlarıma da söylüyorum bunu. Adam olun lan okul arkadaşlarım. Evet. Anam anam anam. Şöyle vur vur vur. Arkadaşlar beni belki beni, benimle aynı sınıfa giden birisi varsa ben üçüncü sınıfa gidiyorum. Dersiniz belki. Neden üçüncü sınıfa giderken video çekiyorsun? Çekiyorum canım istiyor arkadaşlar. Aa, Genç Reis geldi. Gelme Genç Reis, ne olursun. Gelme Kus Reis, ne olursun. Lütfen gelme ne olursun. Gelme ne olursun. Ne olursun. Lütfen. Olamaz ya. İki sıfır kaybettik. Kaybettik. Lütfen. Neyse. dört otuz birden kurtulduk. Aa. Hmm, cüza alalım. Cüza cüza. Neden kendi almıyorsun dersiniz arkadaşlar, dersiniz arkadaşlar. Hmm, fakirim, kenşim yok, kenşim ben fakirim. Adam Brawl Pass kostümünü almış. Ben de Rosa'yım Rosa. Sen kimsin dayı? Byron dayı gelmişsin on binin içine. Bırak şu işleri artık. Bam. Haydi gol mü? Şöyle dislike'ımıza basarak gol atalım. İşte bu. Ya Allah bismillah. Allah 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 Allah. Oy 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 oy. Ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım. Ya bana ver, bana bana bana. Ya bana ver ya. Açamadım. Kaç kupa olmuşuz? dört yüz elli yedi. Hadi lan. Mesut God, Ronaldo God, Mesut God, Ronaldo God. Neden artık? Neden, neden, neden çıkmıyorsun? Hmm, küstüm süper sana. Ben de valla A V M'de çocuklar, küçük çocukların oyuncak istediğini almayan anneler gibi oldum ya. Aman çocuklar gibi oldum. A V M'de istedikleri şey almayan çocuklar gibi oldum. Ya oğlum ya nereden aldın ya? Oğlum ben ne istiyorum, ben istiyorum oğlum ya. Çalıntı oğlum. Çalıntı oğlum, çalıntı oğlum. Kesinlikle çalıntı. O yani e, orayı çıkartma şansı yok. Yani çıkartamaz yani. İmkansız yani. Çık. İzin vermiyorum ben çıkartmasını. İstemiyorum yani çıkartmasını. İzin vermiyorum.
Arkadaşlar bu arada gerçek sanmayın. Şaka yapıyorum. Aferin lan Colette. Hayır. Neden? Oli git, Oli git, Oli git. Oli! Ya beni hipnoz etme. Allah'ın cezasını ağrı süperin doldu senin. Ee? Nereden geliyor, nereden geliyor? Raf durdurun, raf. Rufs durdurun, rufs. Rufs. Rafs durdurun. Allah ya, yine bastı süperini uçur. Attım ileri. Tamam attım ileri. Attım ileri ama gol yiyeceğiz şimdi. Atma Mortis ne olursun. Ne olursun etmesene ya, ne olursun. Neden ya neden? Yenildim mi? Oha. Çüş. Mortis'e bak. Neden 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 neden? Böyle bir şey olamaz. Kesinlikle. Allah'ım yarabbim yine beş yüz otuz bire düşmüş. O otuz biri görmek istemiyorum. Arkadaşlar ya sinir oldum. Bu alacağım. Ve arkadaşlar çıkın. Sıkıldım bunu. Ee, üç tekli, hesap, tekli hesaplaşma oynayayım. Onu yapmak. Tekli, hesap, tekli hesaplaşmalı görevim varmış zaten. Hayat şaşırtır. Hep zaten. Hadi bak resmimize bak la dislike'lı resmim. Kim bu? Şey. Şey değil. Şeydi Reis bana yardım et. Şeydi Reis bana yardım etti. Yes! yüz altmış canla yendim arkadaşlar. yüz altmış canla kaldı. Korktum. Öldürmek lazım. Ya. Ya bu bana zehirleyip duracak ama ya. Üstüm üstüm. Gelme lan. Sen geleceksin illa buraya. Şu dörtlerle reis. Şurada.
Aga be. Yapma be. Öldük ya, öldük. <laughs> Of ya arkadaşlar, öldük ya. Öldük ya. Allah. Düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar kolum kırıldı, düştüm bir geçmiş olsun. Nasıl alır, geçmiş olsun. Nasıl alırım? Enes yüz elli üç. Bakayım. Şöyle reis gel bakalım, seni bir kızartmış tavuk yapayım. Kızarmış tavuk. O can veriyor. Bir tane daha kal. Kendime kalkan bastım. Şimdi ne yapacaksın? Gaz reis diğer o ama gaz arkadaşlar az vuruyor. Şunu doldurmak lazım illa herhalde. Dede var, dede. Dede, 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 dede gelmişsin. on bin yaşına ne yapıyorsun burada? Dede beni öldürecek. İki tane vurayım, şuraya alayım. El Primo Reis ne olursun gelme, ne olursun. El Primo sen kimsin El Primo Reis? Bye bye. İşte bu. O yana da bu yana da sallan. Birinci olduk. Yuppi. Yuppi yuppi. Neymiş gelmiş? Ya ben kredi istiyorum. Kredi kredi anladın mı dayımın abi? Arkadaşlar parayı kıyıp almayacağım. Çünkü Oli'ye yaklaştığımda Oli'yi alacağım. Haydi bakalım girelim. Devam. Devam ediyoruz. Devam. Uh. Başlıyoruz. Ee, şurada bir reis var. Hayır.
Sen o kutuyu al kral. O kutuyu al, gel lan buraya, beni sinirtin. İşte bu. Arkadaşlar iyi ki şu kutuyu almamış. Yoksa aza a. Cücü Reis. Cücü Reis. Cücü. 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 Cücü Reis. Cücü Reis. Cücü. Cücü Reis. Maalesef öldürmem lazım seni Cücü Reis. Cücü Reis. Bu benim görevim. Seni öldürmem lazım. Cücü Reis. Bu benim görevim maalesef. Anlatabiliyor muyum? Görevim görevim. Demiştim Cücü Reis. Bu benim görevim görevim. Huh. Arkadaşlar ilk dörde girdik yani kutumuz. Her şeye rağmen aa öldü. Öyle bir izik gibi gitti. Neyse olsun olsun. Olsun, sıkıntı yok. Haydi artık bundan bir şey çıksın. Destansı. Destansı haydi güzel bir şey çıkabilir. yüz kredi iyi. Süper, çok iyi. Sevdim, çok iyi. seksen altıya düşmüş. Bundan sonra mister P. Arkadaşlar niye mister P, mister P'yi açmadın diyorsunuz. Elliye çevirdim ya. Sonra iki saat üç bin sekiz yüz kredi biriktireceğiz. Ona uğraşmayalım diye yaptım. Hmm, güzel güzel. Oldu, mükemmel oldu. Parayı kıyıp alsam almayacağım ya. Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Çok uzattık. Kendinize iyi bakmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Mutlu kalın. Her zaman kalbimdesiniz.